Çöl rüzgarı uğulduyor. Bu rüzgar, zamanın derinliklerinden gelen bir fısıltı gibi. Her esintide geçmişin yankıları duyuluyor. Kumları savurarak antik taşların hatlarını ortaya çıkarıyor. Bunlar sıradan kayalar değil, kayıp bir şehrin kalıntıları. Her bir taş bir zamanlar burada yaşamış insanların hikayelerini saklıyor. Zamana yenik düşmüş bir medeniyet. Gezegenimizde böyle yerler var. Bu yerler insanlığın geçmişine dair ipuçları sunuyor. Her bir kalıntı bir zamanlar burada hüküm süren bir medeniyetin izlerini taşıyor. İleri medeniyetlerin, büyük şehirlerin ve gizemli kayıpların hikayelerini fısıldıyorlar. Bunlar kayıp medeniyetler. Bu medeniyetler bir zamanlar büyük bir güç ve bilgiye sahipti. Hayal gücümüzü harekete geçiriyor, hikayelerini anlamamız için bizi teşvik ediyorlar. Bu kalıntılar geçmişin sırlarını çözmemiz için birer anahtar niteliğinde. Bir zamanlar canlı ve güçlü olan bu medeniyetler şimdi gizemle örtülü. Her bir taş, her bir yapı bir zamanlar burada yaşamış insanların izlerini taşıyor. Hikayeleri genellikle efsaneler ve mitlerle anlatılıyor. Bu efsaneler medeniyetlerin yükselişini ve düşüşünü anlatan hikayelerle dolu. Bu hikayeler nesilden nesile aktarılıyor. Her nesil bu hikayeleri bir sonraki nesle aktararak geçmişin izlerini canlı tutuyor. Unutulmuş dünyalara birer bakış sunuyorlar. Bu dünyalar keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Kayıp medeniyetler sırlarını çözmemiz için bizi çağırıyor. Her bir kalıntı birer bilmece gibi çözülmeyi bekliyor. Belki de en ünlü kayıp medeniyet Atlantis'tir. Bu efsanevi ada ülkesi, yüzyıllardır hayal gücünü ele geçirmiş durumda. Atlantis'in hikayesi gizem ve efsane ile örtülüdür. Bu efsanevi ada ülkesi yüzyıllardır hayal gücünü ele geçirmiş durumda. Atlantis'in kayboluşu birçok teoriyi ve spekülasyonu beraberinde getirmiştir. Yunan filozof Platon, Atlantis hakkında ilk kez yazan kişiydi. Platon'un yazıları Atlantis'in varlığına dair en eski ve en önemli kaynaklardır. Onu ileri bir toplum olarak tanımladı. Atlantis, teknolojik ve kültürel olarak oldukça gelişmiş bir medeniyetti. Büyük zenginliğe ve bilgiye sahiptiler. Atlantis bir deniz gücüydü. Ticaret yollarını kontrol ediyor ve büyük bir ekonomik güce sahipti. Geniş bir imparatorluğu kontrol ediyordu. Ama kibirleri tanrıları kızdırdı. Atlantis halkı güçlerini kötüye kullanmaya başladı. Platon'a göre felaket niteliğinde bir olay meydana geldi. Tanrılar Atlantis'i cezalandırmak için büyük bir felaket gönderdi. Depremler ve seller Atlantis'i harap etti. Şehir büyük bir yıkıma uğradı ve halkı çaresiz kaldı. Bir gün ve bir gecede ada dalgaların altına gömüldü. Atlantis bir anda sulara gömülerek kayboldu. Atlantis gerçek bir yer miydi, yoksa sadece bir efsane mi? Bu soru tarihçiler ve arkeologlar arasında hala tartışılmaktadır. Yoksa ibretlik bir hikaye miydi?
Platon'un yazıları Atlantis'in bir uyarı niteliğinde olduğunu öne sürüyor. Gizem, insanları büyülemeye devam ediyor. Atlantis'in sırrı keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi derinliklerde saklı kalmaya devam ediyor. Efsaneler bir başka kayıp medeniyetten bahseder. Bu medeniyete Mu denir. Mu, Pasifik Okyanusu'nda geniş bir kıtaydı. İleri bir ırka ev sahipliği yapıyordu. Bunlara Nacallar deniyordu. Nacallar bilim, sanat ve mimaride ustaydı. Muhteşem şehirler ve tapınaklar inşa ettiler. Mu bir ütopyaydı. İnsanları barış ve uyum içinde yaşıyordu. Ama felaket vurdu. Volkanik patlamalar ve depremler kıtayı parçaladı. Mu dalgaların altına gömüldü. Bazıları hayatta kalanların bilgilerini dünyanın diğer bölgelerine taşıdığına inanıyor. Lemurya, Hint Okyanusu'nda var olduğuna inanılan kayıp bir kıtadır. Hindistan ile Madagaskar arasındaki mesafeyi kaplıyordu. Lemurya halkının ruhsal olarak gelişmiş olduğu söyleniyordu. Doğa ile derin bir bağları vardı. Lemurya, yemyeşil ormanlar ve egzotik hayvanlar ülkesiydi. Jeolojik kanıtlar, bir zamanlar bu kara kütlelerini birbirine bağlayan kara köprülerinin olduğunu gösteriyor. Bu da kayıp bir kıta fikrine inanılırlık kazandırıyor. Lemurya efsanesi, kayıp bir cennetle bağlantı arayanların ilgisini çekiyor. 5. Bölüm Zaman ve Kehanet Üstadları, Mayalar. Maya medeniyeti Orta Amerika'da gelişti. Ünlü gökbilimciler, matematikçiler ve mimarlardı. Piramitler ve tapınaklarla süslü şehirleri bilgi merkezleriydi. Mayalar karmaşık bir yazı sistemi ve karmaşık bir takvim sistemi geliştirdi. Özellikle takvimleri hayal gücünü ele geçirdi. 2012'de önemli bir olayı öngörüyor gibiydi. Bu da dünyanın sonu hakkında teorilere yol açtı. Dünya sona ermese de Maya kehanetleri bizi büyülemeye devam ediyor. 6. Bölüm Himalayalarda Saklı Cennet Şambala. Himalayaların yükseklerinde efsaneler gizli bir vadiden bahseder. Burası Şambala'dır. Ütopik bir cennettir. Burada zaman yavaş akar. Sakinleri barış ve uyum içinde yaşar. Eski bilgeliğe ve gelişmiş ruhsal bilgiye sahiptirler. Şambala, insanın mükemmel bir dünya arzusunu somutlaştırıyor. Dış dünyanın kaosundan ve acısından bir kaçışı temsil ediyor. 7. Bölüm Altın Şehir, ElDorado. Amazon yağmur ormanlarının derinliklerinde bir efsane yatıyor. Bu, efsanevi Altın Şehir El Dorado'nun efsanesidir. Bu hikaye, Kolombiya'nın Muisca halkından esinlenilmiştir. Bir ritüel gerçekleştirirlerdi. Yeni kralları kendini altın tozuyla kaplardı. Daha sonra kutsal bir göle altın adaklar sunardı. İspanyol fatihleri bu altın kralla ilgili söylentiler duydu. El Dorado'yu bulma konusunda takıntılı hale geldiler. Altın arayışları onları amansız bir arayışa sürükledi. Ama şehir, eğer var olduysa, hala bulunamadı.
8. Bölüm Kaybolma Teorileri. Bu medeniyetlere ne oldu? Bu medeniyetler neden ortadan kayboldu? Doğal afetler, iklim değişikliği, hastalık, savaş ve toplumsal çöküş olası açıklamalardan bazıları. Bu faktörlerin her biri bir medeniyetin çöküşüne katkıda bulunmuş olabilir. Belki de bir dizi faktör onların çöküşüne yol açtı. Bir medeniyetin sonunu getiren olaylar zinciri genellikle karmaşık ve çok yönlüdür. Somut kanıtların olmaması spekülasyonlara ve tartışmalara olanak sağlıyor. Arkeologlar ve tarihçiler bu kaybolmuş medeniyetlerin gizemini çözmek için sürekli olarak yeni teoriler geliştiriyor. Her teori gizemi daha da derinleştiriyor. Bu teoriler, kaybolmuş medeniyetlerin ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışırken aynı zamanda yeni sorular da doğuruyor. Dünya dışı müdahale veya gelişmiş antik teknolojiler hakkındaki teoriler hayal gücümüzü daha da besliyor. Bu teoriler, kaybolmuş medeniyetlerin sırlarını çözmek için farklı bir bakış açısı sunuyor. Bu medeniyetler ister dramatik bir şekilde sona ermiş olsun, isterse yavaş yavaş yok olmuş olsun, hikayeleri yankılanmaya devam ediyor. Onların hikayeleri, insanlık tarihinin derinliklerinde yankılanarak bizlere geçmişin gizemlerini hatırlatıyor. 9. Bölüm Kayıp Dünyaların Kalıcı Cazibesi. Bizi büyüleyen kayıp medeniyetlerde bizi cezbeden şey nedir? Bilinmeyenin gizemi mi? Kayıp bilginin cazibesi mi? Yoksa kendi medeniyetlerimizin geçiciliğinin bir hatırlatıcısı mı? Belki de tüm bunların birleşimidir. Kayıp medeniyetlerin hikayeleri merak duyumuzu ve geçmişi anlama arzumuzu harekete geçiriyor. 10. Bölüm Gizemleri Çözmek, Kanıt Arayışı. Arkeologlar, tarihçiler ve kaşifler bu kayıp medeniyetlerin kanıtlarını aramaya devam ediyor. Yeni teknolojiler ve keşifler heyecan verici ipuçları sağlıyor. Özellikle sualtı arkeolojisi, su altında kalmış şehirleri ortaya çıkarma potansiyeli sunuyor. Kayıp medeniyetleri aramak bir keşif yolculuğudur. İnsanlık tarihi ve gezegenimizin gizemleri hakkındaki anlayışımızı derinleştiren bir yolculuk. 11. Bölüm Efsaneler ve Dersler. Kayıp medeniyetler, ister gerçek ister efsanevi olsun, hayal gücümüz üzerinde güçlü bir etkiye sahiptir. Bize insan medeniyetinin ihtişamını ve kırılganlığını hatırlatıyorlar. Bize doğanın gücünü ve kendi kültürel mirasımızı korumanın önemini öğretiyorlar. Gezegenimizi keşfetmeye ve sırlarını çözmeye devam ederken, kayıp medeniyetlerin hikayeleri bize ilham vermeye ve bizi büyülemeye devam edecek, geçmişten ders alarak geleceği korumamız için bizi teşvik edecek.